Biz bu misyondan dolayı çok mutluyuz. Sizler gibi değerli kardeşlerimizle çalışmaktan dolayı onur duyuyoruz. Kadınlar Günü kutlu olsun. Tebrik ediyoruz. Kadınlar Günü kutlu olsun. Böyle çiçeği burnunda anne. Kadınlar Günü kutlu olsun. Biz tabii toplumun her alanında olduğu gibi emniyet ve güvenlik alanında da kadınlarla omuz omuza çalışıyoruz. Onlar bizim meslektaşlarımız. Tabii onları görevlendirdiğimiz çok özel projeler, çok özel görevler de mevcut. Kadınlarımız gerçekten çok yetenekli, becerikli. Sakarya Emniyet Müdürlüğü olarak da biz özellikle bayan personelimizi, rütbeli personelimizi çok özel ve önemli görevlerde görevlendirmeler yaptık.
yetmiş altı doksan ekibimiz hariç diğer ekiplerimiz normale dönebilirler. Evet, turizm, turizmde değil mi? Her şey gezide oluyor. Öğrenciler herhalde daha çoğunlukta.
Ee, çok öğrenci yok.
Yok mu?
Çünkü aşağıdaki
Murat Bey, nasılsınız?
Sağ olun müdürüm.
yirmi bir yıldır bu mesleği icra ediyorum ve çok severek yapıyorum. E, ailenin temelini bence anneler e, oluşturuyor ve hem organizasyonu, hem ev hayatını, hem iş hayatını organize etmek gerçekten kolay bir iş değil. Biz evimizde gösterdiğimiz hassasiyeti aynı zamanda işimize de yansıtıyoruz. O yüzden e, mesleğimize de bir kadın eli değmesi bu yönde çok güzel. Biz üniformamızı giydikten sonra herhangi bir ayrım olmaz bizde kadın ya da erkek diye. Adı polis olur, polis amiri olur, polis memuru olur.
Günaydın.
Sağ olun müdürüm.
Kolay gelsin.
Sağ olun müdürüm. Covid'den dolayı geçmiş olsun. Sağ olun.
Şu anda devletimizin güvencesi altındasınız.
E, bayan müdürümüzün bizi ziyaret ettiğinden dolayı kendilerine çok teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun. İlçemizden çok olumlu tepkiler alıyoruz. Özellikle e, kadınlarımız beni gördükleri zaman gurur duyduklarını söylüyorlar. Bu tip olumlu etkiler, bu tip olumlu tepkiler bizleri de daha çok kamçılıyor. E, bu meslekte kadın, erkek hepimiz omuz omuza görev yapıyoruz. Ve e, bu mesleğin zorluklarının kadını erkeği yok. yedi yirmi dört mesai mefhumu gözetmeksizin yapılan bir mesleğin içerisindeyiz. Bizler elimizden geleni e, bir kadın olarak kadın nezaketi, kadın inceliği, kadın şefkatiyle birleştirerek e, çok daha önemli yerlere taşımaya çalışıyoruz. Mesleğimiz, evet mesleğimiz zor ama asıl zorluk e, kafalardaki ön yargıyla ilgili. Kadınlar yapabilir mi düşüncesiyle ilgili. Kadınlar evet her şeyi yapabilirler. Kadınların yeter ki önü açılabilsin, desteklenebilsin. Ben bu anlamda yine bize e, güvenen, destek olan, önümüzü açan Sayın İl Emniyet Müdürümüze, Sayın Valimize böyle bir görevi bize takdir edip bizim önümüzü açtığı için, bize güvendiği için şükranlarımı sunuyorum.
Tamam seksen dört elli. Bu yol uygulamasını doksan üç ile birlikte bu saat itibariyle başlatalım. Erkek yapabiliyorsa kadın da yapabilir diye düşünüyorum. Hem anne olmak hem polis olmak e, tabii ki zor ama e, işi severek yapınca ve aynı hassasiyetle mesleğe yaklaştıkça hiçbir zorluğu e, olmuyor. Evet, e, biz ilçemizde de okullara, eğitimlere gidiyoruz. Özellikle kız öğrenciler polislikle alakalı sorular soruyorlar, polis olmak istiyorlar. E, kadın rütbeli çok az gördükleri için beni gördükleri zaman tabii ki daha fazla dikkat çekiyor, daha, daha çabuk yanıma ge- gelebiliyorlar. E, yönlendiriyoruz mümkün olduğunca, zorluğunu, kolaylığını anlatıyoruz ama tabii ki işin temelinde bu işi sevmek olduğunu söylüyoruz kendilerine.
Altmış altı on merkez, altmış altı on altı.
altmış altı on altı merkez altmış altı on. Emirlerinizi dinliyorum efendim.
Ben e, Özay Başkent, Sakarya Çocuk Şube Müdürüyüm. Anne babayla. Sen ablacığım? E, bir anne olarak, bir kadın olarak Çocuk Şube Müdürlüğü yapmak da çok ayrı bir özellik arz ediyor. E, çocuklara yaklaşmış olduğumuz olaylarda yaklaşımımız e, daha çok hem kadın hem anne olmamız hasebiyle daha üst noktada hassasiyet gösteriyoruz. Çünkü e, benim de e, onların yaşlarında, onların emsalinde çocuklarım var iki tane. E, severek yapıyorum. Zor görünse de benim için çok kolay, e, çok zevkli bir iş yaptığımı düşünüyorum. E, tabii bu bir ekip işi. E, Sayın Müdürümüz, Sayın İl Emniyet Müdürümüz de bizi takdir edip buralarda değerlendirmesi çok ayrı bir gurur verici olay.
Şimdi şey yapalım, floresan yöntem yapalım.
Yapalım abi.
Ona bir floresan yöntem yapalım ondan.
Tamam. Yani.
Tamam, sen bakalım.
Yaşar abi sen de al abi şunu. Şunu kalem.
Kadınlarımızın ve kızlarımızın toplumda daha aktif olarak yer almaları gerektiğini düşünüyorum. Ama bu da evde oturarak ya da beklemekle oluşmayacak. Ee, özellikle onlardan isteğimiz çalışmaları ve önündeki engelleri aşabileceklerine inanmaları.
Sizler için yapabileceğimiz bizlerden bir isteğiniz var mıdır?
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz.
Bir isteğiniz olduğunuzda bizleri aramaktan çekinmeyin.
Teşekkür ederiz.
Her zaman sizlerin yanınızdayız.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Hayırlı işleriniz olsun.
Sağ olun.
Bir isteğiniz olduğunuzda buradayız. Aramanız yeterli yüz on ikiden. Kolay gelsin. Kolay gelsin.
Sağ olun.
İyi çalışmalar.
Hayırlı günler.
Var, çok güzel tarafları var. Sizin gibiler, sizin gibi çocuklarımızla, kardeşlerimizle bile. Ee, öncelikle benim de bir kız çocuğum var. Hani bu meslekte olmakta gurur duyuyorum. Kızıma da örnek oluyorum, rol model oluyorum. İleride onun da benim gibi yerlerde, benim gibi mesleklerde çalışmasını çok isterim. Kızımın aynı zamanda tüm çocuklarımızın bu şekilde olmasını istiyorum. Toplum Destekli Polislik Şube Müdürlüğü olarak anaokullarında, okullarda, dışarıda halkla iç içe bir birimiz. Ve dışarıda gören çocuklar bizi çok severek karşılıyorlar. Bize el sallıyorlar, biz çok mutlu oluyoruz.